Ne sultanlar geldi geçti gönlümden. Hiçbiri senin tahtına oturamadı. Gönül yaramdan akan kanlar sel oldu. Hiçbir gemi bu limana yanaşamadı. Sen miydin o terk edip giden? Göklerde uçarken kanatlarımı kırıp beni yere indiren. Sen miydin o umutlarımı yakan, gözümdeki ışığı söndüren, beni karanlığa mahkum eden? Varsın ışıklar senin olsun. Sen gündüzü yaşarken geceler benim. Varsın denizler çöl olsun. Yeşermesin toprak, taş olsun. Varsın o diller tutulsun, tek kelime konuşulmasın. Elbet biri çıkar karşına, seni senden eder. İşte o zaman sen de beni anlarsın.